Mevsim rüzgarları
Ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan çırpıtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Evet dostlar, güzel bir girizgah oldu. Mala zarar vermedeyiz. Hocam çok güzel bir konu başlığıyla karşı karşıyayız. Aha da şöyle kalemi aldım, hemen derse geçiyorum. Şimdi bu müziğin uzun versiyonunu YouTube'a girip böyle yan taraflarda izleyebilirsin hocam. Seni başka dünyalara götürebilir ama çık hocam o dünyalardan veya da o müziği ufacık bir dinle, geri gelebilirsin buraya. Haydi mala zarar vermedeyiz. Şimdi hocam mala zarar vermedeki kısmımız ne? Başkasının taşınır ve taşınmaz malına kısmen veya tamamen yıkan, tahrip eden, yok eden, bozan, kullanılmaz hale getiren ve kirleten kişi mağdurun şikayet üzerine. Hocam şuradaki ifadeyi gördünüz değil mi? Önemli. Mesela gittim birinin bununla ilgili dosyalar da var. Kirletmek. Yani ne yaptı hocam? Gitti birinin malı üzerine, arabası üzerine kustu diyelim. Diyelim ki bu da arkadaşlar mala zarar verme suçu kapsamı içerisinde yer alıyor. Hocam burada ne aranıyor? Şikayeti üzerine 4 aydan 3 yıla kadar hapis cezası veya adli para cezasıyla karşı karşıya kalmaktadır. Şimdi burada suçun unsuru ne? Herkes bu suçun unsuru olabilir hocam. Yani kamu görevlisine özgü bir suç değildir. Herkes bu suçun faili olabilir. Hocam mağdur kimdir? Mağdur bu mal varlığının elbette ki neyidir hocam? Sahibidir diyoruz. Yani malikidir diyoruz. Konu ne arkadaşlar burada? Konu, suçun konusu başkasına ait taşınır ve taşınmaz mal. Yani ben burada hırsızlık suçunda suçun konusu sadece taşınırdır, sadece taşınırdır diye vurgu yaparken mala zarar verme konusunda arkadaşlar suçun konusu taşınır da olabilir, taşınmaz da olabilir. Hocam örnek vermek gerekirse bir arabanın camının kırılması, bir arabanın üstündeki işte kılıfının yırtılması, çizikler atılması bir mala zarar verme suçunu oluştururken bir evin duvarının boyanması, bir evin duvarına zarar verilmesi, bir evin camının kırılması, çatısının kırılması vesaire de yine mala zarar verme suçunu oluşturmaktadır. Hocam buradaki fiil ne olabilir? Yıkma olabilir, tahrip etme olabilir, yok etme olabilir, bozma olabilir, kirletme olabilir, kullanılmaz hale getirme olabilir.
Hocam manevi unsuru nedir? Manevi unsuru şudur arkadaşlar. Bu suç inanılmaz önemli bir ifade arkadaşlar. Sadece ve sadece kasten işlenebilir. İşte sınavlarda potansiyel soru cümlesidir. Burada arkadaşlar mala zarar verme iradesiyle hareket etmiş olması gerekmektedir. Bu suç taksirle işlenmez. Neyle işlenir arkadaşlar? Sadece ve sadece yalnızca kasten işlenebilen bir suç olarak karşıma çıkmaktadır. Sonuç olarak malda fiziksel bir zarar ve işlevsel bir bozulma meydana gelmelidir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada mala zarar verme suçunun nitelikli hallerinde mala zarar verme suçunun kamu kurum ve kuruluşlarına ait hizmetlere tahsis edilmiş, kamunun yararlanmasına ayrılmış yer, bina, tesis ve diğer eşyalarda, araçlarda işlenmesi durumu. Yangın, sel, taşkına, kazaya ve diğer felaketlere karşı korunmaya tahsis edilmiş bir tür eşya ve tesislerde işlenmesi. Devlet ormanı statüsündeki yerler hariç nerede olursa olsun her türlü dikili ağaç, fidan ve bağ çubuğu hakkında işlenmesi. Yani bir ormanlık alanda, dikili ağaçlarda, fidanlarda işlenmesi durumu. Sulamaya, içme sularının sağlanmasına veya afetlerden korunmaya yarayan tesislerde bu suçun işlenmesi. Grev ve lokavt hallerinde işveren ve işçiler veya işveren ve işçi sendikaları ve konfederasyonlarının maliki olduğu veya kullanımda olan bina, tesis veya eşyalar üzerinde işlenmesi. Yine siyasi partilerin, kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşlarının, üst kuruluşlarının maliki olduğu ve kullanımına dair bina ve tesis ve eşyalar hakkında işlenmesi. Sona ermiş olsa bile görevinden ötürü öç almak amacıyla kamu görevlisinin zararına olarak işlenmesi halinde arkadaşlar bu suçun nitelikli halidir. 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalırsın. Yani normalde 4 aydan 3 yıla kadar da arkadaşlar nitelikli hal olarak 1 yıldan 4 yıla kadar karşıma çıkmış oldu nitelikli hal. Şimdi eğer ki mala zarar verme suçunun yakarak, yakıcı ve patlayıcı maddeler kullanılarak, toprak kayması, çığ düşmesi, sel ve taşkınlara neden olmak suretiyle radyasyona maruz bırakılarak, nükleer ve biyolojik kimyasal silah kullanılarak işlenmesi durumunda arkadaşlar bu ceza bir katı oranında da ne yapmış oluyor arkadaşlar? Arttırılmış oluyor. Peki devam ediyorum. Son not. Mala zarar verme suçunun işlenmesi sonucunda haberleşme, enerji ve demiryolları, havayolu ulaşımı alanında kamu hizmetinin geçici de olsa aksaması halinde kamuda, devlette hocam sistem nedir? Daima ilerlemektir. Yani devlet yavaş adım atar.
Fil gibidir devlet. Yavaş yavaş ilerler ama sağlam adımlarla devam eder. Burada hizmetlerin devamlılığı, sürekliliği söz konusudur. İşte bunlarda geçici de olsa bir aksaklığa sebebiyet vermesi durumunda, bu durumda verilecek mala zarar vermeden kaynaklı olarak verilecek olan ceza 2 katına kadar arttırılabilir. Burada mağdur olan malik artık bir kişi değildir, vatandaştır. Yani binlerce insanı mağdur durumunda bırakmışsın demektir. Şimdi devam ediyorum. İbadethanelerde ve mezarlıklara zarar verme. İbadethanelere ve bunların eklentilerine, buradaki eşyaya, mezara ve bunlar üzerindeki yapılara, mezarlıktaki tesislere, mezarlıkların korunmasına yönelik yapılan yapılara yıkmak, bozmak ve kırmak suretiyle zarar veren kişi bir suç kapsamında mı hocam? Evet hocam, bir suç kapsamındadır. Bu suçun adı ibadethaneler ve mezarlıklara zarar verme kapsamında geçiyor. Burada nedir hocam? 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalınıyor. Yani ceza miktarları göz önünde bulundurulduğunda mala zarar verme suçunun nitelikli haliyle eşdeğer olduğuna dikkat etmek gerekiyor. İbadethaneleri ve mezarları TCK arkadaşlar ayrıca düzenleyerek korumuştur. Peki devam ediyorum. Birinci fıkrada belirtilen yerleri ve yapıları kirleten kişiler de, yani buralara zarar vermek değil aynı zamanda kirletmek de TCK'ya göre suç mu hocam? Evet, suçtur. Eğer bunu izleyen din görevlilerimiz varsa, imamlarımız varsa bu maddeden böyle yararlanabilirler. Hocam bu abdesthane alma yerleri çadırvan diyorlar oraya. Oralara ciddi manada çok kirleten kişilerle karşı karşıya kalıyoruz bazen. Bak TCK'ya göre suç teşkil ediyor mu hocam? Ediyor. Peki devam ediyorum. Birinci ve ikinci fıkrada fiillerin ilgili dini inanışı benimseyen toplum kesimlerini tahrik maksadıyla işlenmesi halinde verilecek ceza 3'te 1'i oranında artıyor. Yani ortada bir tahkir maksadıyla işlenmişse arkadaşlar ceza miktarı 3'te 1 oranında da arttığını burada görüyoruz. Şimdi biraz önce videonun başında buraya böyle yıldızları koyduk. Niye? Çünkü burada ben hırsızlığı anlatırken karşılaştıracağım diye de söylemiştim. Hatta bundan önceki videoda bu soru nerede, bu soru nerede diye de aramıştım. İşte o soru bu arkadaşlar. Şimdi burada soru ne? Burak arabanın camını kırdıktan sonra, Burak arabanın camını kırmış. Arabanın camını kırdıktan sonra içeriye girer ve aracı çalar. Polis tarafından da bu kişi yakalanır. Şimdi hocam burada dikkat etmen gereken nokta şu.
Şimdi normal şartlarda bir ev olarak düşündüğümüzde hocam, bir ev olarak düşündüğümüzde mantar gibi oldu eve bak. İşte bendeki sanat anlayışı. Şimdi burada hırsız evin camını kırdıktan sonra işte cep telefonu artı televizyonu çaldı gitmişti. Biz burada kaç suç var demiştik? Evin camını kırdığından dolayı mala zarar verme suçu vardır dedik. 1. Sonra arkasından cep telefon ve televizyonu çaldığından dolayı, yani kendisine bir yarar sağladığından dolayı hırsızlık suçu da var dedik. Sonra kişinin konutunun içerisine girdiğinden dolayı arkadaşlar ayrıca konut dokunulmazlığını ihlal suçu da oluşuyor dedik. Yani bir hırsız eve girerek camı kırdı, mala zarar verme, malı aldı, hırsızlık, konut dokunulmazlığını ihlal etti, konut dokunulmazlığını ihlal suçu ortaya çıktı. 3 ayrı suç var demiştik. Ama burada hırsız arabanın camını kırdıktan sonra, şimdi arabanın camını kırdı, aracı da çaldı. Hocam çalınan eşya üzerine birebir, yani onu çalmak için çalınan eşya üzerinde bir mala zarar verme suçu oluşursa bu durumda hem mala zarar verme hem de hırsızlık suçu oluşmuyor. Farklı söyleyeceğim şey buydu zaten. Yani hırsızlık ile mala zarar verme suçu aynı eşya üzerinde gerçekleştiğinde ne diyorum hocam ben burada? Mala zarar verme suçu vardır demiyorum. Sadece hırsızlık suçu vardır diyorum. Cevabımız Adana. Neden hocam bunu söylüyorsun? Yargıtay'ın kararı var. Yargıtay diyor ki iki ayrı suç gibi görünse de Yargıtay kararı bakımından sadece hırsız suçu olduğuna dikkat çekiyor burada. Yargıtay 15. Ceza Dairesi ilgili sayılı kararda verdim arkadaşlar burada. Mala zarar verme suçunun konusu, hırsızlık suçunun konusunun aynı taşınır mal üstünde birleşmesi durumunda yalnızca hırsızlık suçunun hüküm kurulacağı, ayrıca mala zarar verme suçundan hüküm kurulmayacağına ilişkin karara yer verdik burada. Tamam, şuraya nokta yapalım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Yani aynı mal üzerinde gerçekleşiyorsa arkadaşlar burada yalnızca ne diyeceğiz? Hırsızlık suçu vardır diyeceğiz. Hocam başka bir örnek ver. Arkadaşlar buradaki Türk Ceza Hukuku Soru Bankası kitabı, Hukuk Öğretir Ceza Hukuku Soru Bankası kitabının içerisinde 3 bölüm var. Ceza genel. Genel bitince o soruları çözdünüz.
Ceza özel bitince ceza özel kısmındaki soruları çözeceksiniz. Ceza muhakemesi bittiğinde oradaki soruları çözeceksiniz. Yani 3 bölümün soruları mutlaka dersi bitir sorusunu çöz. Dersi bitir sorusunu çöz şeklinde ilerliyorsun. Orada buna benzer çok fazla sorular var. İnanılmaz tatlı sorulardır. Örnek veriyorum. Bir tane işte ne diyelim hırsız, kapkaççı. Şimdi geldi benim cüzdanımı alacak. Nasıl alacak? Montumu yırttı. Bıçakla montumu yırttı. Cüzdanımı aldı gitti. Şimdi hocam burada kaç suç vardır? Bak değerlendirelim. Montu bıçakla kesti. Cüzdanı aldı gitti. Göğsümde taşıyorum ben cüzdanı. <laughs> Buradan bizi izleyen hırsız arkadaşlara duyurulur. <laughs> Böyle bir ilan gibi oldu. Şimdi hocam ne yaptı? Kalp hırsızı değil bu. Bu cüzdan hırsızı hocam. Montu kesti, cüzdanı aldı gitti. Hocam kaç suç var? Şimdi düşün, düşün. Ne yaptı burada? Montu kesti. Hocam montu mu çaldı? Hayır, cüzdanı çaldı. Montu kestiğinden dolayı, monttan dolayı mala zarar verme suçu. Cüzdanı aldı gitti, hırsızlık suçu. Kaç tane suç oldu? 2 tane. Ama burada bizzat cüzdanı kesseydi, yani çaldığı şeye zarar verseydi tek hırsızlık suçu, tek suç bu da hırsızlık suçudur diyecektik. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Harikasın. Şimdi aha da çıktım ekrandan, devam ediyorum. Şimdi hakkı olmayan yere tecavüz. Arkadaşlar bir hakka dayanmaksızın başkasına ait olan bir taşınmaz mal ve eklentilerin malikiymiş gibi tamamen veya kısmen işgal eden ve sınırlarını değiştiren, bozan veya hak sahibi bunlardan kısmen de olsa yararlanmasına engel olan kimseye suçtan zarar görenin şikayeti üzerine 6 aydan 3 yıla kadar veya da 1000 güne kadar ve 1000 güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılacaktır diyoruz. Hocam buradaki ve veya veya ifadeleri inanılmaz önemli ve değerlidir. Ve ise o cezayı da verecek veya ise ya para cezası verecek ya da adli ve ya da hapis cezası verecek anlamına geliyor. Hırsızlık suçunun neye karşı işleniyordu hırsızlık suçu? Bana gel, bana gel. Bendesin değil mi? Hırsızlık suçu sadece neye karşı işleniyordu? Taşınana karşı. Mala zarar verme hem taşınır hem taşınmaz. Peki hırsızlık suçunun taşınmaza karşı işlenmesi durumu ne olarak karşımıza çıkıyordu? Hakkı olmayan yere tecavüz şeklinde karşımıza çıkıyordu. Peki kamu tüzel kişiliğine ait olduğu ve öteden beri de köylünün ortak yararlanmasına terk edilmiş bulunan mera, harman yeri, yol ve sulak gibi taşınmaz malları kısmen veya tamamen zapt eden ve bunlar üzerinde tasarrufta bulunan Veya da sürüp eken kimseye yine aynı fıkra kapsamında cezaya sebebiyet verecektir. Yani hocam burada şunu deme. Ya hocam işte boş araziyi sürüp ekmiş işte orayı. Hayır hocam, burada zapt etme vardır. Yani burada tasarrufta bulunuyorsun. Sana ait olan olmayan bir tarlayı sen nasıl ekersin? Veya da sana ait olmayan bir ortak kullanıma ait olan hocam meralar. Köy yerlerinde bak bizim köyde de meralarımız var. İnan biz hayvancılıkla uğraşmıyoruz ama hayvancılıkla uğraşan köylerimiz var. Kız alıp kız vermişiz oralara. Yani onların hayat yaşantılarının içlerinde yer almışız ve meraların ne kadar önemli bir konuma sahip olduğunu biliyoruz. Bu meralarda arkadaşlar işte otlanıyor hayvanlar. Yani yeme ihtiyaçlarını oradan gideriyor. Hocam eğer o meralara işte oralar konutlaşsa, oralar başka bir şey ekilse veya oralar mera vasfından çıkartılsa hayvancılığa vurulan en büyük darbelerden biri olur. Sebebi de şu hocam. Bu sefer besici ne yapar hocam? O yem ihtiyacını dışarıdan sağlar, ona ekstra bir maliyettir. O maliyette hayvanın etini, sütünü, peynirini vesairesini elde edilen geliri karşılamaz. İnanılmaz önemli bir konu başladı. Hatta tam detaylı bilmiyorum, yani bu işi meslek olarak annesi babası yapanlar vardır mutlaka aramızda. Meraları koruma böyle dernekleri tarzı şeyler bile kendi arasında bir kooperatif mantığıyla da oluşturuluyor. Ya bu hakkı olmayan yere tecavüz konusu madde 154 inanılmaz gündelik hayatta önemli bir konu başlığıdır. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Telefon sesi de. Kamuya ve özel kişilere ait suların mecrasını değiştiren kimse de yine bu madde hükümleri uygulanacaktır diyoruz. Hocam buradaki suların mecrasının değişmesi ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Hocam şuradan bir kanal aktığını düşünelim veya bir dere aktığını düşünelim. Hocam bu yine devlet kontrolünde, yine koruma altında. Zaten TCK'da bunu gösteriyor. Koruma altında olduğunu gösteriyor. Benim tarlam burada hocam. Benim tarlam burada. Başka bir adamın tarlası da aha da burada. Tarlası da aha burada hocam. Adam ne yaptı? Şurayı kapattı. Şuradan şöyle bir motoruyla kanal oluşturdu. Suyun akış yönünü buraya verdi. Hocam bu buradan akıyordu. Tamam, burada özel bir kanalı var. Buradan akıyordu. Sen buraya verdiysen hangi suçu işlemiş oluyorsun? Hakkı olmayan yere tecavüz suçunu işlemiş oluyorsun. Suların mecrasını, akış yönünü değiştirmişsin diyoruz. Tamam. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Harikasın. Güveni kötüye kullanma. Hocam burayı da bitirelim diyeceğim ama bir tık uzun.
Burada bırakalım. Burada bırakalım. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Hızlı gidiyorsun hocam. Güzel gidiyorsun. Ne ara 20 dakika oldu bile diyorsundur. Hocam adım adım kitabın canına okuyoruz. Sayfa, kitap nerede? Kitabımı almışlar. 132'deyiz. Hoşça kal.